Almanca, Fransızca, İngilizce biliyorken tuttular. Dediler ki biz başkalarının alfabesini kullanmayacağız. Kendi alfabemizi kullanacağız. İbranice alfabe ve İbranice ölü bir dildi. Sadece rahiplerin ve hahamların bildiği bir dilken tuttular o dili yeniden canlandırdılar ve bugün işte bakın bizim Sayın Çelikkol'un karşısında İbranice konuştu. Adam İngilizce bile konuşmadı, dikkat ederseniz. Şimdi biz kendi dilimizden utanıyoruz, kendi alfabemizden utanıyoruz ama elin İsraillisi harf devrimini tersine yapıyor.
Çelikkol'da anlayamadım. İsraillisi.
Peki İsrail modern olmadı mı? İsrail okuma yazmada %100'e ulaşmadı mı? Peki
En iyi silahları onlar yapmıyor mu? Gen teknolojisinde şu noktaya ulaşmadılar mı?
yani evet. Şimdi demek ki mesele harf devriminde falan değil.
Kimyasalda böyle değiller mi?
Yani bu bir hikaye. Türkiye'ye oynanmış olan oyunun bir parçası. Yani harf devrimiyle bilmem şunla bununla oyalayıp bizim gerçekten ne yapacağımızı, ne yapmamız gerektiği konusundaki temel hassasiyetimizi, o imamenin başı <laughs> olma duygumuzu ortadan kaldıran bir girişim oldu.
Ha, şunu da söyleyelim isterseniz.
Dolayısıyla
Herhalde ben de aynı fikirdesiniz. Hani bugün diyelim ki halk bile istiyor. Ha, bugün tekrar eski harflere, yani Arap harflerine dönmenin de bir manası yok değil mi yani? Tekrar aynı şeyi yaşayacağız. Sil baştan.
isteyen öğrensin yani bunu biz zorlama.
Öğrensin başka bir şey.
Yani o zaman da keşke böyle yapılsaydı. Yani Latince öğretilseydi.
Yani.
Yani şeydi.
Çünkü sabah kalkıyor bir halk, hani burada harf devrimini falan eleştirmek adına falan söylemiyorum.
Ha. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Niye yapıyoruz? Şey yapmak için. Okuma yazmayı kolaylaştırmak için. Ama şimdi öyle bir şey yapılıyor ki yani bu dünyada büyük devletler içerisinde yani Vietnam'da, şurada burada bir takım şeyler ama sömürge ülkeleri yani kendi iradesiyle bunu yapabilmiş olan büyük bir uygarlık birikimine sahip olan başka bir kültür yok. Başka bir medeniyet yok. Dolayısıyla bir de ikinci bir aşama yapıldı. Yani Türkiye'de bir daha Osmanlı gibi bir oluşum ortaya çıkmasın diye ikinci bir şey yapıldı. O da Osmanlıcanın yok edilmesidir.
O ikinci aşamayı reklamdan sonra konuşalım.
O da
Yok edilmesi.